Takvimlerimiz bir Haziran Pazartesi gününü gösteriyor. Yani bugün içinde bulunduğumuz durumdan ötürü yasaklanan birçok şeyin yasağının kalktığı, bizim normalleşme dediğimiz sürecin başlangıç günü. Bu aslında bana iki şey çağrıştırıyor. Bunlardan birincisi, ya her şey çok güzel olacak, eski hayatımıza geri döneceğiz. Yani bugün eski hayatımıza dönmeye başladığımız günün başlangıcı ve bundan sonra her şey eskisi gibi olacak. Ya da daha önce yaşadığımız karantina sürecinden daha kötü bir süreç bizi bekliyor olacak. Bunu bana düşündüren şeyin sebebi şu an yasakların kalkmış olmasından dolayı insanların birden sokağa akın etmesi ve toplu ortamlarda bulunup hastalığı daha fazla yaymaları. Tek korkum bu. İnşallah böyle bir şey olmaz. Ee, ve ben <laughs> sorumluluklarının bilincinde bir birey olduğum için hastalığa karşı tedbirli olmaktan asla vazgeçmediğim ve hastalığa karşı korktuğum için yasaklar kalkmış olmasına rağmen yine evde kalmayı tercih ediyorum. Bunu hem kendimi düşündüğüm için hem de çevremdeki insanları düşündüğüm, aynı evin içinde yaşadığım hastalığı kapma olanaklarının daha yüksek olduğu insanları düşündüğüm için evde kalmayı tercih ediyorum. Yani bu demek oluyor ki yeni bir ev vloguna hepiniz hoş geldiniz. Bugün neler yapacağımla ilgili en ufak bir fikrim yok. Sadece şunu biliyorum ki hafta finallerim başlıyor ve finallerime çalışmak zorundayım. Yani bu vlogun içine koyacağım bir aktivite var. O da finallere çalışmak. Ama onun haricinde ne yapacağımı bilmiyorum. Daha önceki vlogumda birçok şey yapmıştım ve o vlogumda yaptığım şeyleri sürekli tekrarladığımı söylemiştim. Farklı şeyler yapmak istiyorum ama hani aklıma çok fazla bir şey de gelmiyor. Ee, bu videoyu çekmeden önce birazcık düşündüm neler yapabilirim diye. Hani bir takım şeyler aklıma geldi ama bu gelen şeylerin sizi sıkabileceğini düşündüğüm için bunları yapmaktan vazgeçtim. Onun için e, akışına bırakmayı tercih ediyorum şu anda yapacaklarımı. Yani aklıma şu an ne gelirse onu yapacağım. Çünkü bu bir vlog ve e, ben bu vlogda evde size ne yaptığımı gösteriyorum. Yani evde nasıl vakit geçirdiğimi gösteriyorum. Ve e, tahmin ediyorum ki çoğu insan evde bir şeyler yaparken bunu planlamıyordur. Yani şu, şu saatte şunu yapacağım, bu saatte bunu yapacağım gibi bir e, plan çerçevesinde oluşturmuyordur gününü. Onun için ben de böyle bir şey yapmıyorum. <laughs> Yani doğal olarak. Mesela şimdi saat şu an on üç kırk yedi.
Ee, normalde ben, benim fikrim uyanır uyanmaz videoya başlamaktı. Ama bir takım hava şartlarından dolayı bunu yapamadım. Uyandığımda hava çok yağmurluydu ve şeydi, karanlıktı. Ondan dolayı güneşin birazcık çıkmasını bekledim. Ee, yani şu an uyandım, kahvaltım falan yapmış bulundum. O kısımları videoya çekemedim. Genel olarak kahvaltıdan sonra kahve içiyorum ben. Hatta şu sıralar moda olmuş, herkesin yapıp sosyal medyada paylaştığı kahveyi ben de yapmaya başladım ve bayağı da sevdim ve sürekli yapıyorum. Birazdan onu yapacağım. O zaman şimdi aşağı mutfağa doğru inelim ve ben şu kahvemi yapayım. Şimdi beşten geriye doğru sayıyorum ve beni kahve yaparken bulacaksınız. beş, dört, üç, iki, bir. iki tatlı kaşığı granül kahve ve iki tatlı kaşığı şekeri bir kasenin içine alıyorum. Normalde iki yemek kaşığı kullanılıyor ama benim bardağım küçük olduğu için ben iki tatlı kaşığı koymayı tercih ediyorum. Sonra bunun içine iki tatlı kaşığı sıcak su ilave ediyorum. Ve en önemli kısma geldik. Bunu rengi açılana ve köpük kıvama gelene kadar on dakika boyunca karıştırıyorum. Elimde bir bardak süt ve köpük kıvamına gelmiş kahve var. Bu köpük kıvamına gelmiş kahveyi sütün üstüne ekliyorum. Şimdi bu şekil olarak böyle çok güzel gözüküyor. Ama bu şekilde içmeye çalıştığınızda ağzınıza süt yerine şu köpük geldiği için bunu karıştırarak içseniz daha iyi olur. Onun için şimdi bunu karıştırıyorum. Evet, kahvemiz hazır. Tatam. Evet arkadaşlar, kahvem bu şekilde oldu. Ee, siz bunun katman görüntüsünün gitmesini istemediğiniz için karıştırmasanız dahi e, öyle bir şey yok. Karıştırdığınızda da yine böyle üstü köpük olarak kalıyor. Yani bir katman durumu söz konusu olmuş oluyor. Hmm, şimdi bana YouTube'dan ilginç yorumlar geliyor bazen. Bazen kötü yorumlar geliyor. Bazen de çok güzel yorumlar geliyor. Ee, bu yorumları okumak istiyorum size. Çünkü okuyacağım bazı şeyleri duyduğunuzda bir insan bunu neden yazar ki falan diyebileceğinizi düşünüyorum. <laughs> Siz birazcık meraklandırmak istedim. Gün içinde evin bütün alanlarını, bütün odalarını dolaşıyorum sanırım.
Şu anda da çatıya geldim. Burada bir salıncak var ve ben bu salıncağın üstünde gün içinde böyle yatıyorum, uzanıyorum. İşte video izliyorum, kitap okuyorum vesaire. Burada güzel vakit geçiriyorum. E, çatı kapalı ama yine de e, içeriden daha çok <laughs> oksijen olduğunu düşünüyorum burada. İçeri tıkıldığımı hissettiğim zamanlar buraya gelip burada oturuyorum. Size yorumları okuyacağımı <laughs> söylemiştim. İmanı gevremiş bilgisayarımla birlikte size yorumları okuyacağım. Neden imanı gevremiş dedim? Çünkü ben bu bilgisayarı iki bin on dört yılında almıştım. O yıllarda o zamanın en iyi bilgisayarıydı. Çok hızlıydı falan. Sonradan yavaşlamaya başladı. Kırıldı. Ekranı sağlam ama şu alt kısmı kırıldı. Derken işte bozuldu anlayacağınız. Şimdi yeni bilgisayar almak istiyorum. Araştırma içerisindeyim. Ne alacağım hakkında şu an pek bir fikrim yok. Ama e, montajlarımı da telefondan değil bilgisayardan yapabileceğim güzel bir bilgisayar almak istiyorum. Eğer bir öneriniz, tavsiyeniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi gelelim yorumlara. E, hepsini okumayacağım tabii ki de. Ben geçenlerde annemle birlikte yemek yaptım bir video atmıştım. O videoda da güllaç yapmıştım. Bir arkadaşımız o videonun altına sütlü peçete tarifi harika yazmış. E, burada sütlü peçete derken sanırım güllaçtan bahsediyor. Gülücük koymuş zaten, espri yapmış. Yine o videonun altına annenden rica etsek bir kere kameralara Kemal'im yapmaz der mi demiş. Ee, burada Kemal'im yapmaz derken eskiden yayınlanan bir dizideki Mesude karakterinden bahsediyor galiba bu yorum yapan kişi. Ben de onu dedim ki annemi Mesude ile aynı kefeye asla koymamalısın. Şu an sizin için garip olanları bulmaya çalışıyorum. Bir demiş ki kız çok tatlı maşallah. Ben bunu okuduğumda bir şaşırmıştım, nasıl yani falan demiştim. Sonra hangi videoya attığına baktım. Ee, okulumu tanıyın Gelişim Üniversitesi videosunun altına atmış. O videonun başında Naz var. Naz'a çok tatlı demiş buradaki arkadaşımız. Ben bir an bana dediğini sanmıştım. Ne oluyor falan demiştim. Saç spreyi videomun altına mal yazan var. Ha bunu neden yazarsın ki? Ve bunu yazan bir çocuk. Biri şey yazmış. Ne çok konuştu ne. Gülücük koymuş falan. Aynı şekilde çok konuşma lütfen, şunu yaparak göster diyen var. Ben videolarda çok mu fazla konuşuyorum acaba? Biri yazmış ki limon D P K G E Ö A W. Yani ne demek istiyorsun? Kardeşim bence dudak üstü tüylerini alsan daha hoş bir görüntüye sahip olursun. Onlar tüy, sakal değil. E, bıyıklarımdan bahsediyor sanırım. Ben de ona şey yazdım. Sakalımız yok ki konuşalım. on dakikada pişen kurabiye tarifi adlı videomun altına yazılmış bu yorum. Demiş ki hayatta en sevdiğim şey kurabiye olduğu için bu videoda kendimi buldum. Buraya kadar her şey çok normal. Hayatta en sevdiğin şey kurabiye olabilir. Onun için o videoyu çok beğenmiş olabilirsin. Ama burası neresi diye neden sorarsın? Birincisi o videoyu çektiğim yerin bir ev olduğu çok belli. Burası neresi derken sen benden acaba açık ev adresini yazmamı falan mı bekliyorsun?
Yani ben o kadar <laughs> salak olduğumu düşünmüyorum. Biri yavrum etrafı batırmışsın anan kızacak yazmış. Yine bir tarif videomun altına yazmış. Biri annemle olan şaka videosunun altına kurgu yazmış. Kesinlikle kurgu değildi bu arada. Neyse bu kadar yeter. Çok fazla okuyup sizi sıkmayayım. Zaten şu anda bulunduğum ortam aşırı gürültülü olmaya başladı. Bir yerden matkap sesleri geliyor, bir yerden arabadan müzik sesleri geliyor. Şu matkap sesleri bir türlü bitmedi. Bir aydır inşaat yapılıyor evimizin yan tarafında. Ve biz bir aydır sürekli her sabah ve her öğlenden sonra, her akşam üstü matkap sesi duymak zorundayız. Ve bu durum beni çok sinirlendiriyor. Sizi etraftaki gürültülere daha fazla maruz bırakmadan bu kısmı kapatıyorum. Şimdi odama çıktım ve aklıma şöyle bir fikir geldi. Dedim ki acaba ben dolabımı mı düzeltsem? Şöyle göstereyim size. Burası benim dolabım arkadaşlar. Burada pamuk kumaştan olan kazaklarım var. Burada yün kazaklarım var. Burada da kalın eşofmanlarım ve pijamalarım var. Burası da böyle karma karışık bir yer. Normalde en son düzelttiğimde burada hiçbir şey yoktu. Şu kutuların içinde de kısa kollu tişörtlerim, yazlık şortlarım var. Burada da işte montlarım falan filan, gömleklerim falan var. Şurada pantolonlarım var. Üst üste birazcık dizmişim onları. Ben şimdi diyorum acaba buradaki bu kazakları kaldırsam, çünkü yaz geldi. Bu kazakları bu kutuların içine koysam, bu kutuların içinde kısa kollu tişörtleri de buralara mı koysam diyorum. Bu az önce saydığım işlemi yapmaktan vazgeçtim. Çünkü bu kutuları açtığımda buradaki tişörtlerin karma karışık olduğunu gördüm. Ve şu anda gerçekten hiç onları katlamakla ve buraya dizmekle uğraşmak istemiyorum. Eğer burada katlı bir şekilde olmuş olsalardı bunları direkt çıkartıp buraya koyardım. Ama şimdi bunları buradan çıkar, katla falan filan derken beni çok uğraştıracak. Gerçekten çok üşendim. Evet, ne yapacağımı buldum. Hazır boş vaktimde varken dedim ki ben finallere çalışayım. Yapmış olduğum kahveyi de yanıma aldım. Çünkü ders çalışırken <laughs> kahve içmeyi çok seviyorum. Gerçi ben her vakitte kahve içmeyi çok <laughs> seviyorum ama neyse. Ee, normalde finallerimiz okulda olduğu zamanlarda klasik oluyordu. Ee, çoktan seçmeli şeklinde olmuyordu ve biz de deli gibi ders çalışmak zorunda kalıyorduk. Ezber yapmak zorunda kalıyorduk ve bilgisayardan çalışmama gerek olmuyordu. Okul içinde tuttuğum notlardan ders çalışıyordum. Ama şimdi uzaktan eğitim sürecinde olduğumuz için bizim derslerimiz online olarak yapılıyor ve online olarak yapılan derslerde işlenilen konuların dokümanları da ekstra olarak sisteme yüklenmiş oluyor. Ben de o dokümanları bu şekilde indirdim. Bunlar slide şeklindeler. Burada benim derslerim var. Ne kadar iyi görüyorsunuz bilmiyorum ama ben size örneğin sayacağım şimdi. Elektronik ticaret, inovasyon, teknoloji, iş sağlığı güvenliği, kurumsal sosyal sorumluluk, küreselleşme ve gelir dağılımı. Bunlar benim aldığım beş tane ders.
Şimdi bu dersler arasından ben kurumsal sosyal sorumluluğun içine giriyorum. Burada on üç haftalık doküman var. sekizinci haftadan on üçüncü haftaya kadar bu arada. sekizinci haftanın dokümanına giriyorum ve benim karşıma şimdi bir tane slide çıkıyor. Burada slide göster, kahvemi önce içeyim bir yudum. Slide gösterisi diyorum, baştan diyorum. Şimdi burada hoca sivil toplum kuruluşu kurumsal çalışma konusunu anlatmış. Böyle işte slide bırakmış. Burada yazılar, örnekler vesaireler falan var. Ben şimdi bunları okuyacağım. Burada önemli gördüğüm yerleri de Gelişim Üniversiteli defterime not alıyorum. İnşallah bütün sınavlarım güzel geçer diyorum ve çalışmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ders çalışmam bitti. E, not almaktan vazgeçtim çünkü not alırken çok fazla zaman kaybettiğimi düşündüm. E, onun için sadece okudum. E, çok fazla da değil. Şu sekizinci haftayı, dokuzuncu haftayı, onuncu haftayı ve on birinci haftayı okudum. üç haftayı henüz okumadım. Onları daha sonra okuyacağım inşallah. Çünkü çok dikkatimi çeken bir konu değildi şu an çalıştığım konu. Bir yarım saat falan okuyabildim sadece. Zaten daha bir haftam var. Bu bir hafta içinde diğer slaytları da okurum herhalde düşünüyorum. Hem bu ders için hem de diğer dersler için tüm slaytları okuyup o şekilde sınavıma girmeyi düşünüyorum. Ah, yoruldum ve terledim şu anda. Gün içinde dans etmeyi ben galiba çok seviyorum arkadaşlar. Böyle açıyorum müziği, dans ediyorum. Bu hem hareket olmuş oluyor çünkü sürekli hareketsiz olduğumuz için evde. Hem de eğlenceli bir aktivite bence. Ben zaten dans etmeyi çok sevdiğim için. Huh. Duşa gireceğim galiba şimdi çünkü çok terledim.
Normalde ben videoyu dün akşam bir şeyler daha çekip kapatmayı düşünüyordum. Ama bir önceki vlogumdan farklı çekecek bir şey bulamadığım için dün akşam video çekmedim. Şu anda da çekecek farklı bir şeyim yok maalesef. Onun için videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Eğer bu vlogtan yeteri kadar keyif almadıysanız, bunu izlerken işte çok az olmuş, çok az şey yapmışsın falan diyorsanız gidip ilk vlogumu izleyebilirsiniz. Çünkü o vlogda daha fazla şeyler yapıyorum. Ben zaten bu vlogu da çok fazla uzun tutmak istememiştim. Çok uzun olunca çünkü hem montajı zor oluyor hem yüklemesi çok uzun sürüyor falan. E, yirmi dakika civarı bir şey yapacağım demiştim. Sanırım öyle oldu. yirmi dakika falan olacak. Ee, yirmi dakikayı daha fazla geçmemek için şu an çok fazla da konuşmamam gerekiyor. Onun için son sözümü söyleyip videoyu kapatıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.